Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Sekizinci bürhan, sekizinci delil. Gel, ey nefsim gibi kendini akil zanneden, kendini akıllı zanneden akılsız arkadaş. Şu sarayı muhteşemin, şu muhteşem sarayın, dünyanın sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki her şey onu gösteriyor, ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor, şahitlik, tanıklık ediyor. Bütün bu şeylerin, her şeyin şehadetini, şahitliğini, tanıklığını nasıl tekzip ediyorsun, yalanlıyorsun? Öyleyse bu sarayı da inkar et, dünyayı da inkar et. Ve alem yok, dünya yok, kainat yok, memleket yok, ülke yok, yeryüzü yok de. Ve kendini de inkar et, ortadan çık. Yahut aklını başına al, beni dinle. İşte bak, şu saray içinde bulunan ve memleketi, yeryüzünü ihata eden, kuşatan, içine alan, yeknesak, monoton, hep aynı şekilde olan, düzenli tekrarlanan unsurlar, temel maddeler, madenler var. Haşiye dipnot on dört. Unsurlar, temel maddeler, madenler ise pek çok muntazam vazifeleri, düzenli görevleri bulunan ve izni Rabbani ile, Allah'ın izniyle her muhtacın imdadına koşan, her ihtiyaç sahibinin yardımına koşan ve emri ilahi ile, Allah'ın emriyle her bir yere giren, medet veren, yardım veren ve hayatın levazımatını, hayat için gerekli olan şeyleri, gerekli maddeleri yetiştiren ve zihayatı, hayat sahiplerini, canlıları emziren ve masnuat-ı ilahiyenin, Allah'ın sanatlı yarattığı varlıkların nescine, dokumasına, nakşına, süslemesine, menşe ve müvellit, kaynak ve doğuran, meydana getiren ve beşik olan hava, su, ziya, ışık, toprak unsurlarına, temel maddelerine işarettir. Adeta sanki memleketten, yeryüzünden çıkan her şey o maddelerden yapılıyor. Demek o maddeler kimin mülkü ise, o maddeler kimin malı ise, o maddelerin sahibi kim ise, bütün ondan yapılan o maddelerden, yani hava, su, ışık, ateş, toprak maddelerinden yapılan Her şey, ondan yapılan şeyler de O'nundur. Tarla kimin ise mahsulat, tarladan çıkan ürünler de O'nundur. Deniz kimin ise içindekiler de, denizin içindekiler de O'nundur. Hem bak, bu dokunan şeyler, bu nescolunan, dokunan münakkaş, nakışlı kumaşlar bir tek maddeden yapılıyor. O maddeyi getiren, ihzar eden, hazırlayan ve ip haline getiren elbette bilbedahe birdir. Apaçık birdir. Çünkü o iş iştirak kabul etmez, ortaklık kabul etmez. Öyleyse bütün nescolunan sanatlı şeyler, dokunan sanatlı şeyler ona mahsustur, ona aittir. Hem de bak, bu dokunan yapılan şeylerin her bir cinsi bütün memleketin, ülkenin, yeryüzünün her tarafında bulunuyor. Bütün ebnai cinsleriyle, kendi cinsinden, kendi türünden olan her şeyle öyle intişar etmiş, öyle yayılmış, her tarafa dağılmış, her tarafta bulunuyor, beraber olarak birlikte birbiri içinde bir tarzda, bir anda yapılıyor, nescediliyor, dokunuyor. Demek bir tek zatın işidir. Bir tek emirle hareket ediyor. Yoksa böyle bir anda, bir tarzda, bir keyfiyette, bir özellikte, bir heyette, bir görünüşte ittifak, birleşme ve muvafakat, uyum muhaldir, imkansızdır. Öyleyse bu sanatlı şeylerin her birisi o gizli zatın bir ilannamesi hükmünde, bir ilanı, duyurusu gibi onu gösteriyor. Güya sanki her bir çiçekli kumaş, her bir sanatlı makine, her bir tatlı lokma o muciznuma zatın, o mucizeli, mucize gösteren zatın birer sikkesi, damgası, birer hatemi, mührü, birer nişanı, birer turrası, birer damgası, mührü hükmünde, birer mührü gibi lisan-ı hal ile, hal diliyle her birisi der. Ben kimin sanatıyım? Bulunduğum sandıklar ve dükkanlar da onun mülküdür. Sahibi odur, onun malıdır. Ve her bir nakış der, her bir süsleme der. Beni kim dokudu ise, beni kim bu süslü şekilde yaptıysa, bulunduğum top da onun dokumasıdır. Her bir tatlı lokma der. Beni kim yapıyor, pişiriyorsa, bulunduğum kazan dahi, kazan da onundur.
Her bir makine der, beni kim yapmış ise memlekette, ülkede, yeryüzünde intişar eden, bulunan bütün emsalimi, benzerlerimi de o yapıyor ve bütün memleketin her tarafında, ülkenin, yeryüzünün her tarafında bizi yetiştiren odur. Demek memleketin, ülkenin, yeryüzünün maliki, sahibi de odur. Öyleyse bütün bu memlekette, bütün ülkede, yeryüzünde bu saraya, dünyaya malik kimse, sahip kim ise o bize malik olabilir. Bize sahip olabilir, bizim sahibimiz o olabilir. Mesela örnek olarak nasıl miriye mahsus, devlete ait tek bir palaska, tek bir asker kemeri veyahut bir tek düğmeye malik olmak, sahip olmak için onları yapan bütün fabrikalara malik olmak, sahip olmak lazımdır. Gerekir ki onlara hakiki malik olsun, onlara gerçek sahip olsun, yoksa o boşboğaz başıbozuktan, miri malıdır diye, devlet malıdır diye elinden alınıp tecziye edilir, cezalandırılır. Elhasıl sonuç olarak nasıl bu memleketin anasırı, temel maddeleri memlekete, ülkeye, yeryüzüne muhit, içine alan, kuşatan birer maddedir, her yerde bulunan birer maddedir. Onların maliki, sahibi de bütün memlekete, bütün ülkeye, yeryüzüne malik, sahip bir tek zat olabilir. Öyle de bütün memlekette, ülkede, yeryüzünde intişar eden, yayılmış bulunan sanatlar birbirine benzediği ve bir tek sikke, bir tek mühür izhar ettikleri, ortaya koydukları, gösterdikleri için bütün memleket, bütün ülke yüzünde, bütün yeryüzünde intişar eden, yayılan, dağılan, bulunan masnular, sanatlı yaratılmış varlıklar, her bir şeye hükmeden, her bir şeye sözü geçen, egemen olan tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar. İşte ey arkadaş, madem şu memlekette, şu ülkede, yeryüzünde, yani şu sarayı muhteşemde, şu muhteşem göz kamaştırıcı sarayda, dünyada bir birlik alameti vardır, birlik izi işareti vardır, bir vahdet sikkesi, birlik mührü damgası var. Çünkü bir kısım şeyler bir iken ihatası var, kuşatıcılığı var, kapsayıcılığı var. Bir kısım müteaddit ise, çok sayıda ise fakat birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir vahdeti nev'iye gösteriyor.
Tür, çeşit birliği gösteriyor. Vahdet ise, birlik ise bir vahidi gösterir, bir biri gösterir. Demek ustası da, maliki de, sahibi de, sahibi de, saniyi de, yapıcısı, sanatkarı, yaratıcısı da bir olmak lazım gelir. Bir olmak gerekir. Bununla beraber, bununla birlikte sen buna dikkat et ki, bir perde-i gayiptan, bir gayb, görünmezlik perdesinden kalınca bir ip çıkıyor. Haşiye dipnot on beş, kalınca bir ip meyvedar ağaca, meyve veren ağaca, binler ipler ise dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan, hediyeler ise çiçeklerin aksamına, kısımlarına ve meyvelerin envaına, çeşitlerine işarettir. Bak, sonra binler ipler ondan uzanmış, yeryüzünden ağaçlar, binler ipler uzanmış. Her bir ipin başına bak, birer elmas, birer nişan, birer ihsan, birer hediye takılmış. Herkese göre birer hediye veriyor. Acaba bilir misin ki böyle garip, hayret verici bir gayb perdesinden, görünmezlik perdesinden böyle acip, böyle şaşırtıcı ihsanatı, ihsanları, iyilikleri, hedayayı, hediyeleri şu mahluklara, şu yaratıklara, varlıklara uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek ne kadar divanece, akılsızca, deli, deliye yakışan bir harekettir. Çünkü onu tanımazsan bil mecburiye, mec- mecbur olarak, zorunlu olarak diyeceksin ki bu ipler, yani yeryüzünden çıkan ağaçlar, uçlarındaki elmasları, çok değerli şeyleri, sair hediyeleri, diğer hediyeleri kendileri yapıyorlar, veriyorlar. O vakit, o zaman her ipe bir padişahlık manasını, padişahlık anlamını vermek, yüklemek lazım gelir, gerekir. Halbuki gözümüzün önünde bir desti gaybi, görünmeyen bir el o ipleri dahi, o ipleri de yapıp o hedayayı, o hediyeleri onlara takıyor, o ağaçlara takıyor. Demek bütün bu sarayda her şey, bu dünyada her şey kendi nefsinden ziyade, kendi kendinden daha çok o muciznuma, mucizeli, mucize gösteren zatı gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle, yok saymakla hayvandan yüz derece aşağı düşeceksin.